İnsanoğlu yerkürede altmış bin yıllık hikaye yazdı. Bu hikayenin içinde birçok dönüm noktası oldu. Dünya gelişiyor ve yaşam her geçen gün farklılaşıyor. İnsanın doğayla ve hayatla kurduğu bağ değişiyor. Böyle olunca beslenme alışkanlıkları da yeniden şekilleniyor.
bin sekiz yüzlü yıllarda insan hayatına önce hayvansal proteinin tüketilmediği vejetaryenlik girdi. Aşinası olduğumuz bu kavram yıllar içerisinde genişleyerek hiçbir hayvansal ürünün tüketilmediği veganlığa dönüştü. Deniz ürünleri dışında hiçbir hayvansal proteinin tüketilmediği peskateryenlik ve dalından koparılan meyve sebzelerle beslenilen frutaryenlik de gün geçtikçe yayılmaya başladı.
Yaşam tarzına dönüşen bir takım beslenme şekilleri çevre hassasiyetiyle de birleşti. Hayvansal protein tüketenler ya ceset yemekle ya da doğayı kirletmekle suçlandı. Beslenme adeta ideolojiye dönüştü. Vegan eylemler ve veganlık karşıtı tepkiler dünya kamuoyunda yankı buldu.
Beslenme bir noktada ideolojiye doğru gidiyor ama bu ideolojide bilimsel veriler kullanılmıyor. Herkes kulaktan doyma ya da duygularıyla hareket ediyor. Burada duygularımızla değil, bilimsel, matematiksel olarak aslında olaya bakmamız gerekiyor. Hani insan vücudu hem etle hem bitkiyle beslenen bir canlı. Yani siz bir şeyi tamamen hayatınızdan çıkardığınızda e, onu yerine yeteri kadar koyamazsanız eğer sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. E, ben yaptım oldu, ben duygusal olarak böyle düşünüyorum, bu aslında haksızlık gibi kelimeler kullanılmaması gerekiyor.
Bu beslenme modelleri bazı kesimlerce yaşam biçimi olarak dayatıldı. Bu da birçok çocuğun canına mal oldu. Anne sütünü reddeden anneler ve gelişme çağındaki çocukları tek yönlü besleyen aileler sık sık tartışıldı. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde O'Leary çiftinin on sekiz aylık bebeği yetersiz vegan beslenme nedeniyle hayatını kaybetti. Anne O'Leary cinayetten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Bu bebek iki yaşını göremeden hayatını kaybetti ve öldüğünde on sekiz aylıkken görünüşü beş aylık kadardı. Büyüme gelişme geriliği oldu. Bugün hani kendi benimsediğimiz doğruları bilimi elimizin tersiyle itip kendimize ve ailemize uyguladığımızda bedellerini çok ağır ödeyebiliriz.
iki bin yirmi yılında dünyadaki vegan sayısı yetmiş sekiz milyona ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vegan sayısı iki bin on dörtten iki bin on sekize yüzde altı yüz artarak yirmi milyona çıktı. İtalya ise iki bin on bir ile iki bin on altı arasında yüzde doksan dört virgül dörtlük büyüme ile en hızlı büyüyen vegan nüfusa sahip ülke oldu. Veganlık bu hızla yayılmaya devam ederse on yıl içinde her on kişiden biri vegan olabilir.
Veganlık ve diğer beslenme çeşitlerinin yayılmasıyla birlikte endüstrileşme de kaçınılmaz oldu.
Dünyada iki bin on yedi yılında süte alternatif olarak kabul edilen ürünlerin piyasa değeri on nokta yedi milyar doları geçti. Bu rakamın iki bin yirmi beş yılına kadar üç katına ulaşması bekleniyor. Raflardan sofralara gelen ürünleri bilimsel gerçekler değil, trendler belirliyor.
Beslenmenin trendlere göre belirlenmesi son dönemde tüketilen ürünleri de tartışmaya açtı.
Biz Anadolu topraklarında yaşayan insanlarız. Genetiğimiz buna göre, e, oluşturulmuş. D N A'mız bu şekilde çalışıyor. Dört mevsimi yaşıyoruz. İşte üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkedeyiz. E, gerek balık olsun, gerek sebzeler olsun, meyveler olsun birçok, e, yiyeceğe ve içeceğe çok kolaylıkla ulaşılabilirken e, bir bakıyoruz moda kinoa tohumu, moda chia tohumu. E, bunlar Güney Amerikalardan ithal ediliyor, ülkemize geliyor ve insanlar bunu yedikleri zaman daha sağlıklı olacaklarını, daha kolay kilo vereceklerini düşünerek bu tür yiyeceklere karşı, e, bir moda gibi akım akım gidiyorlar.
Buğday insanlık tarihinin başrollerinden biri. Fakat içerdiği gluten yüzünden son yıllarda o da hedefte.
Pazarlama endüstrisine bile inanılmaz bir şekilde girdi. Suların bile üzerine glutensiz sudur diye yazıyorlar. Meyve suyunun üzerine glutensiz meyve suyu yazıyorlar. Gluten aslında bir proteindir ve buğdayın içerisindeki bir proteindir. Buğday ve familyasında bulunan bir proteindir. Ve gluten yemeyecek insanlar sadece çölyak hastalarıdır. Çölyak hastalığı dışında sağlıklı bir insanın gluteni kesmesi bedenine ve kesesine zarar verir.
Vegan tarzı beslenmek sağlıklı mı değil mi? Bu sorunun yanıtı henüz bulunamadı.